Tabii stres burada odak noktalardan biri. Strese yol açan yaşam tarzı, özellikle gitgide daha yarışmacı bir toplum içine giriyoruz. Paranın daha öne çıktığı yarışmacı bir toplum modeline doğru gidiyoruz. Böyle bir modelde insanların daha e, nasıl böyle bir kafes içindeki gergin hayvanları düşünürseniz nasıl gerginleşiyorlar kafes içinde, özellikle e, dışarıya çıkamamaları, kontrol altına alınmaları sürekli. Toplumda da sürekli yarışmacı bir ortam, yalnızlaşan insanlar, bu otomatikman ruhsal hastalıklar, özellikle depresyon, anksiyete bozuklukları, panik bozukluğu gibi, sinirlilik gibi bir takım belirtileri çok şiddetlendiriyor. Bunun tehlikeli olan kısmı şu, özellikle sinirlilikle e, ilgili konuşabileceğimiz agresif ve saldırgan davranışların artması ya da olayların artması. Mesela biz gitgide Amerikanlaş, Amerikan toplumuna benziyoruz ama Amerikan toplumunun bir numaralı sorunlarından biri saldırgan davranışlardır.
Hı hı.
Bizde henüz o saldırgan davranışlar çok belirginleşmedi. Fakat e, eğer stresle baş etmeyi öğrenemezsek, toplum içinde bunları e, çözemezsek, ki bir takım psikososyal sorunlar da var. Örneğin işsizlik gibi, örneğin ekonomik sorunlar gibi, özellikle genç nüfusla bağlantılı bunlar çözümlenmezse o zaman daha sinirli insanların olduğu, agresyonların, öfke patlamalarının olduğu bir topluma doğru dönüşebiliriz. Ama bunun yanı sıra kişilerin kendilerini tanımaları da çok önemli. Gördüğüm kadarıyla stresle baş edebilmek için çok güzel yöntemler de geliştirmiş insanlar.
Evet, yürüyüş yapıyoruz dediler.
Sayı sayma gibi, yürüyüş yapma, ki İzmir mesela şu an hava çok güzel. Rahatlıkla bu güneşli ortamda yürüyen bir insan duygusal olarak da kendini daha iyi hissedebilir. Bunların çok yararı var. Fakat sorun şurada başlıyor. Eğer bir kişide ruhsal hastalık gelişmişse yürüyüşün ya da sayı saymaların hiçbir yararı yok. Bu aynen şuna benzer. Bacağı kırık olan bir kişiyi ne yapıyoruz? Alçıya alıyoruz kırığın iyileşmesi için ve bir süre istirahat etmesini istiyoruz.
Evet.
Ancak o zaman hastanın kırılı, kırığı iyileşiyor. Hiçbir zaman bacağı kırık olan kişiye hadi gez, toz, eğlen demiyoruz. Depresyon da benzer bir şey ya da ruhsal hastalıklar da benzer bir şey. Ruhsal hastalığı olan kişinin çalışması mümkün değil. Ona iş ortamı sunsanız bile, çevresinde sevilen insanlar olsa bile eğer ruhsal hastalık söz konusuysa çalışamaz, kendisinden beklenen rolleri yerine getiremez. Önce iyileşmesi lazım. Görüyoruz ki bazen depresyon hastalarını zorla dışarıya çıkarmaya çalışıyorlar. Onları eğlendirmeye çalışıyorlar. Bunlar son derece sakıncalı. Aksine hastanın hastalığını daha da arttırıyor. Çünkü bunu bir aynı bacak kırığı olan bir hasta gibi düşünüp o şekilde yaklaşmak lazım. O iyileştiği zaman Çıkacaktır, gezecektir, dolaşacaktır. O zaman onun iyileşmesini sağlamak lazım. Burada yine iyileşme ile ilgili ilaçlara karşı bir direnç var. Benim itirazım yok. Yani ilaç kullanmadan da biz tedaviye başlayabiliyoruz. Bazen hastalarım diyor ki ben ilaç kullanmak istemiyorum. Kabul. Kullanmadan başlayalım. Tabii ilaç kullanmadığımız zaman psikoterapiyi devreye sokmamız lazım. Sorunları ele alan görüşmeler yapmamız lazım. Burada da Türkiye'de değişen bir sağlık politikası var. Bu sağlık politikası özellikle hekimlerin performansa dayanan bir sağlık politikasına yöneliyor. Yani hekim ne kadar çok hasta görürse o kadar çok para kazanacak bu sistemde. Fakat o zaman poliklinikte yüz tane hasta gören bir hekim ilaç dışında hastayla konuşmaya yönelik bir davranış bekleyemezsiniz. Dolayısıyla hekimin hastayla konuşma, hastayı muayene etme, hastaya zaman ayırma süreleri de gitgide kısalıyor. E bir iki dakikalık bir görüşme içinde, beş dakikalık bir görüşme içinde hastanın sorunlarını ele alan bir yaklaşımı zaten bekleyemeyiz. O zaman bu şu anki sağlıktaki değişim, değişim de insanların ilaç dışı tedavilere yönelik taleplerini çok uygun düşmüyor. Hekim şu an performans sistemi nedeniyle daha ilaca yönelik bir tutum geliştiriyor. Ama ideali ilaç tedavisiyle beraber mutlaka psikoterapi görüşmelerinin olması. Bu bireysel olarak hastayla görüşmeler şeklinde de olabilir. Eş görüşmesi, aile görüşmesi şeklinde de olabilir. Mesela ben size bir hastamdan örnek vereyim. Depresyonla gelen bir bayan hastam. Kendini mutsuz hissediyor, sinirli, çocuklarına istemediği halde uygunsuz davranıyor, fiziksel şiddete başvuruyor, zaman zaman tokatlıyor çocuğunu ve mutsuz oluyor bunu yapmaktan da. Fakat öyküsüne baktığımız zaman evde alkolle ilgili sorunu olan bir eş var.
Hmm.
Şimdi bu evdeki eş alkolle ilgili sorunu çözmediği sürece bu kişinin depresyonu bizim iyileştirmemiz çok mümkün değil. İstediğimiz kadar da ilaç verelim, düzelt, düzeltemeyiz. O zaman eşi mutlaka tedaviye katmamız lazım. O zaman birlikte bu konuları çözmeye çalışmamız lazım. Dolayısıyla eğer eşi tedaviye katabilirsek, eşindeki alkol sorununa yönelik müdahale yapabilirsek o zaman iyileşmeyi, depresyonu düzeltmeyi sağlayabiliriz. O nedenle sadece ilaç odaklı genellikle bakmıyoruz. İlaç dışı birçok tedavi yaklaşımlarını da birlikte uygulamayı öncelikle hedefliyoruz.
Aile içi çok önemli.
Kesinlikle aile içi ilişkiler çok önemli.
Önce bir iletişim çok önemli.
Evet. Çünkü bazen bize gelen hasta günah keçisi gibidir.
Hı hı.
Arkadaki aile sorunlarından dolayı hastalanmıştır. Eğer biz hastayı iyileştirmeye çalışırsak, arkadaki aile sorunlarını görmezsek o zaman hastanın iyileşmesi de çok mümkün olmuyor. Bazen de bir hasta düzelince arka plandaki sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. O yüzden tek hasta olarak değil, bazen bir sistem, bir bütün olarak da ele almak, ele almakta yarar var.
Peki depresyon bozukluğu mevsimlere göre değişikliği?
Evet, genellikle çok mevsimlerden etkileniyor. Mesela e, kışa girişte sonbahar mevsiminde depresyon hastaları daha sık bizim karşımıza geliyor. Baharda da mani hastaları ya da hipomani hastaları, yaz döneminde de psikotik hastalar bizim daha açık, daha sık karşımıza geliyor. Mevsimlerin duygular üzerine, Çökkünlük yaratıcı ya da canlandırıcı özel etkileri var. Özellikle İskandinav ülkelerinde sürekli kış döneminde hava kapalı olduğu için oralarda özellikle depresyon, depresyona bağlı intihar oranları kış dönemlerinde çok yüksek. Alkol madde kullanım oranları da özellikle İskandinav ülkelerinde çok yüksek.
Hı hı.